yol 1. Ligin 9. haftasında Atko Grup Pendik Spor, sahasında Adana Demir Sporu 3-0 yendi. Stat, Pendik Hakemler, Seyfettin Alper Yılmaz, Rıdvan Çevik, Emrah Türk Yılmaz Atko Grup Pendik Spor, Deniz Dilmen, Erdem Gökçe, Yiğit Fidan, D.K. 76 Tarık Tekdal, Soldo, Furkan Mehmet Doğan, Hakan Yeşil, Bekir Karadeniz, D.K. 59 Adnan Uğur, Denik, DK. 69 Hamza Akman, Vix, Turam, DK. 69 Hüseyin Maldar, Kılarke Harris, DK. 76 Görkem Bitin, Adana Demirspor, Murat Uğur Eser, Kadir Karayiğit, DK. 31 Aykut Sarıkaya, Ali Fidan, Buğra Demirkıran, Yücel Gürol, DK. 46 Osman Kaynak, Gökdeniz Tunç, Caner Kaban, Mert Menemencioğlu, DK. 64 Kayra Saygan, Sefa Gülay, DK. 64 Kürşat Türkeş Küçük, Ahmet Bolat, DK. 64 Halil Eray Aktaş, Salih Kavrazlı Goller, DK. 18 ve 42 BX, DK. 58 Clarke Hervis, Atko Grup Pendik Spor, Sarı Kartlar, DK. 71 Adnan Uğur, Akko Grup Pendik Spor, DK. 90 artı 1 Salih Kavrazlı, Adana Demir Spor.